Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine mutfağımızdayız. Yine güzel bir tarif vereceğim. Fakat bu sefer bizim için değil, bizler için değil, yavrularımız için vereceğiz bu tarifi. Birkaç günlük mama hazırlıyoruz onlara. Tabii ki hazır mamalardan verdik. Biraz da böyle doğal gıdalardan da almasını istiyoruz. Geçen ufak bir tencerede denemiştik. Çok beğendiler. Şimdi biraz daha büyüttük tencereyi ve malzemelerimizi çoğalttık ki günden güne kendileri de büyüyorlar. Bunları da zaten ekranda gösteriyoruz. Malzemelerimi hazırladım ben. Patatesim var, havucum var. Sonra tavuk ciğerim var. Bunu etli de yapabilirsiniz, tavuklu da yapabilirsiniz. Konserve bezelyem var. Ve biraz da kırık pirincim var. Malzemeleri keseceğim. İlk öncelikle patates ve havuçları biraz kaynatacağım. Onlar yumuşadıktan sonra bezelye ve ciğeri ilave edeceğim. En sonunda pirinç çabuk pişiyor. Çabuk şiştiği için en sonunda bunu ilave edip bir 3-5 dakika daha kaynatıp püre haline getireceğiz. Bunlar da 2 gün falan yeter diyorum. Öyle sanıyorum yani. Püre yapacağız yalnız. Hani fazla ezmeyeceğiz ama püre yapacağız. Bu çok besleyici ve bol vitaminli bir mama olacak. Bunu yapması da basit. Herkesin de ulaşabileceği malzemeler. Geçen bunu az miktarda yapmıştık. Brokoli ve kabak da koymuştuk. Siz de koyabilirsiniz. Biz şu anda merkeze gidemediğimiz için marketlerden temin ettiğimiz bunlar. Kabaktı, brokoli, ikisini aynı anda ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Aynı brokoli kabağı da aynı anda da koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor, öyle güzel oluyor. Ama şu anda dediğim gibi marketten sadece bunları temin edebildik. Bir de böyle deneyelim. Merkeze gittiğimizde ilaveten brokoli ve kabak yine alacağız. Ocağımıza koyduk patates ve havuçlarımızı. 5-10 dakika kadar kaynadı mı ciğeri ilave edeceğim. Ciğer de böyle güzel bir suyunu, lezzetini, aromasını bıraksın. Ondan sonra dediğim gibi bezelye ve pirinci ekleyip püre haline getireceğiz arkadaşlar. Bayağı bir yumuşadı. Şimdi ciğeri ilave ettim. O zaten 2 dakikada çözülecek. Biraz o da suyunu salsın. Ondan sonra pirinçle bezelye kalıyor geriye. Sıra bezelyede şu konservenin içindeki suyu süzdürüyorum. Ve buraya ilave ediyorum.
İyice kıstım ateşi. 3 dakika sonra da pirinci atacağım. Pirinci de ilave ettik. Kısık ateşte 10 dakika pişireceğim şimdi. Mama hazır. Çok güzel olacak şimdi püreyle beraber. Öyle de güzel kokuyor ki. Hani bunu böyle etlerin yanında hani şey veriyorlar ya, püre gibi bir şey veriyorlar ya. Mesela dana rostonun yanında ne veriyorlar? Bir püre veriyorlar. Bunu da ona kullanabilirsiniz yani. Dur ben şunu bir de püre halini göstereyim. Evet, püremiz hazır. Mamamız hazır daha doğrusu. Püre haline almış mamamız. O bir tane kalmış. Gel bakalım buraya. Mamamız hazır arkadaşlar. Şimdi soğumaya bıraktım. Daha sonra onların kendi kapları var. Yoğurt kapları yaptık onlara. Onlara böleceğim ve 2 gün bunu afiyetle yiyecekler. 2 gün yeter değil mi canım?
Yeter. Gayet güzel oldu. Çok güzel kokuyor değil mi?
Vallahi azıcık ayırsak mı?
<laughs> Ciğerli falan.
Biraz tadını böyle. Her şeyi tükettiğimiz ürünler zaten.
Bir bundan sonrakini de tavuklu yapalım.
Tabii tavuklu.
Zaten şey mamalar da böyle yapılıyor. Sebze püresinden kuzu etli, pirinçli falan var ya mamalar.
Aynen,
Onları da böyle yapıp işte soğutup makinelerde kesiyorlar, bunlar böyle kalıp haline geliyor. Ben belgeselde izlemiştim.
Keşkek gibi. Düğün keşkeği gibi oldu ya.
<laughs> Evet. Keşke benzedi. Mandal kokuyu aldı bak.
Evet. Mandala da vereceğiz tabii canım.
Mandal kokuyu aldı baksana.
Patates, havuç, bezelye ciğer ve kırık pirinç.
Biraz ona da veririz. Ciğer. Evet.
Bunlardan keşkek yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Patates ve havuçtan keşkek olur mu? Olur.
Olur mu olur. Değil mi mandal? Kokuya geldi.
Sana da vereceğiz, sana da. Sen de yiyeceksin.
Soğusun biraz, sana da vereceğiz.
Soğusun. Sıcakken şimdi dokunamazsın bile ama.
Evet, biraz mandala da verdik. Mandal da yiyor. Vallahi sevdi gibi yiyor şu an ama. Sevdin mi mandal? Çok güzel değil mi?
Yiyor mu?
Yiyor. İlk başta bir yemedi, böyle kokladı falan ama. Şimdi yiyor.
Ha bunun şey kabı dışarıda ya.
Hadi ye. Bu kadar mı, yemeyeceksin mi? İyi peki.
Evet, yavruların mama saati geldi.
Soğudu artık değil mi? Sem kokuyu aldı.
Sen durum artık.
<laughs> Nasıl avlıyor değil mi? Evet, Sem'e de hazırlıyoruz. Biraz kuru mama da koyduk. Çok az. Bir de bundan veriyoruz. Yavrular da anneleri de şimdi afiyetle bunları yiyecekler. <laughs> Çok güzel oldu.
Şifa kaynağı, şifa kaynağı.
Hadi bakalım gidelim. Ben getiririm birini ya. Hepsini. <laughs> Nasıl tutuyorsun elinde öyle? Ya tabii.
Tamam.
Sem'den başlıyoruz. Çünkü onu bağlıyoruz. Yavruların mamasını yiyor. Bu hızlı yediği için.
Bekle.
Yavrular yavaş yiyor.
Bekle, hayır bekle.
<laughs> Şu an deliriyor.
Bekle. Bekle. Şşş, hayır, bekle. Çok mu acıktın? Hayır. <laughs>
<laughs>
Yemek oldu mu dinlemiyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Afiyet olsun Sem Hanım. Evet. Yavruları da şöyle göstereyim. Siz de acıktınız mı? Geliyor, geliyor.
Hadi gelin bakalım. Bak.
Ah, size kıyamam ya.
<laughs> Zıplıyor ha. Tamam. Tamam.
Hadi sen yiyene kadar çabuk ver.
Yo, uzaklaştırıyorum onlardan da.
Bayağı uzaklaştır yoksa...
Gelin bakalım.
Bunlara bak. Aa.
Kanka burada da var bak. Sen de gel.
Çabuk çabuk al.
Gel gel burada burada.
Aa, kafasını sokmuş. Nasıl heyecanlı yiyorlar.
<laughs> Kuyruğa bak. <laughs>
Şimdi anneleri gelecek. O kafadaki kulaktaki her şeyi alacak. Geldi bile. Sen sakın. Geldi. Paşam geldi.
Sana yok. Sana yok.
Gel bakalım. Hayır. Hayır.
Dur dur dur, bir dakika bir dakika. Ay şuna bakar mısınız kahverengi? Bak bak oraya gidiyor. Sen var ya. Gel gel, burada da var. Gelin.
Böyle bir yemek yeme şekli sadece bunda var. Değil mi? Doydun mu?
Şu kahverengiliği de alsana, beyazlıyı. Onun suratı da çok fena. Bak. Bakayım. Sana bakıyor. <laughs> Yıkanmış gibi.
Şimdi annesi bak ne yapacak.
Hepsini yalacak.
Evet.
Sal istersen Semih.
Sen neden salmıyorum? Şimdi tatlı yemeleri lazım. Yani süt içmeleri lazım. Arada bir kıstırıyorlar böyle süt içiyorlar.
Bak bak, yakaladı birisi sütü.
Tabii. Bak şimdi. Gel sen. Gel. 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 Hadi tatlı ye.
Doydunuz mu? Çok güzel dedim mama, ciğerli falan. Aa vallahi güzel kok çocuklar. Mamayı yedi, hepsi sustu. Ne oldu? Doydu mu karnınız? Allah senin suratına ya. <laughs> Çirkin. Anne yalamadı mı seni? Şimdi yalar.
Sana dışarıdaki şeyi, mama kabını yalıyor. İnanılmaz seviyorlar bunu yani. İki oldu yapıyoruz. Diğeri salacağım canım.
Unuttun Semih salmayı, salsana.
Diğeri şeydi. Brokoliyle vardı. Ama bunu daha çok sevdiler ha.
Bunu daha çok sevdiler. Brokoli ve kabaklı olanı çok sevmemişlerdi.
O olsun, onu da yesinler. Gelin bakalım. Semi salarsam şimdi ememeyecekler. Bir iki ürün bari çeksinler ya.
Evet.
Dur. Dur lan. Ama buradayken seni tekrar bağlamam lazım.
Firarilerimiz var. Sürekli firar ediyor kahverengi. Ötekinlerin hiçbiri çıkmıyor. Onun için bir daha yükseltiyoruz burayı yani.
Artık büyüdüler tabii. Atlıyorlar, tırmanıp bu tarafa geçiyorlar. Sem geçebiliyor zaten.
Sen geçer ya. Solak olmanın
Tabii ya, solak olmak zor gerçekten.
solakım ama solak halimle bu işleri başarmış.
Ya ne alakası var? Solaklar iş yapamaz diye bir şey yok ki. Sadece hani böyle bütün dünya düzeni sağ elini kullananlara göre yapılmış. Mesela kapıda, pencerede falan hani öyle şeyleri düşündüğünde onun için solaklar için zor olabiliyor bazen.
Biraz öyle.
Arkadaşlar ağaç yapraklarını dökmüştü. Yani yapraklarını yeni döktü aslında. Daha böyle birkaç hafta önce üstünde yaprak hala vardı. Tekrar arkadan hemen açmaya başladı.
Evet, havalar aldatıyor.
Evet, aldanıyorlar ya havalara.
Dünden beri çok yağmur var ama güneş açtı mı da işte böyle ağaçlar da aldanıyor herhalde.
Evet, bayağı yağmur yağdı ama şimdi güneşli.
Evet. Şimdilik en azından
Şu arkadaki ağaç da yeşermiş, baksana şu.
bir hafta daha idare eder. Hızla büyüyorlar yani. Yetişemiyoruz hızlarına.
Evet, burası çok güzel olmuş ya, eline sağlık.
Evet,
Valla beğendim ha burayı.
buraya da yine membranla kapattım. Çünkü afat, fırtına, sel, sağanak yağış uyarısı vermişti dün. Dün sabah erkenden kalkıp bunu kapattım. Bu kapıya da bir perde yaptık bunlara böyle. Girip çıkıyorlar.
O perde çok güzel olmuş ya. Girip çıkıyorlar oradan.
Alışıyorlar. Şunları da şöyle soktum buraya. Çatı görevi görsün diye. Bir tane buraya yaptık.
Bu kapı da zaten komple sarmışsın.
İçerisi
Bu kapıyı da zaten boşuna yapmışız. Hani buradaki teli açtık ya.
bu ileride kümes olacak ya.
Evet.
Yani kümes yapacağımız zaman yine kapı lazım. Yavrular da hızla büyüyor. Her hafta bir tane daha tahta çakıyoruz buraya. Bu hafta da bu idare eder herhalde. Bir hafta 10 gün daha idare eder. Buradan atlıyorlar. Yani bize devamlı kontrol altındayız ama çıkıp giderler. Buradan geçme hiçbir şansları yok da başlarına bir şey gelsin istemiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.